Bugünkü deneyimiz tampon çözeltiler. Tampon çözeltiler e, zayıf bir asit ve onun tuzunun ya da zayıf bir baz ve onun tuzunun oluşturduğu çözeltilerdir. E, tampon çözeltiler pH değişimine karşı dayanıklıdırlar. Örnek olarak e, iki tane tampon çözelti yazdım. Asetik asit ve sodyum asetat tamponu, amonyak ve amonyum klorür tamponu. E, asetik asit ve sodyum asetat tamponu asidik bir tampondur. Asidik karakterde bir tampondur. pH üç nokta yedi ile beş nokta altı arasında değişiyor. Amonyak ve amonyum klorür tamponu ise bazik bir tampon çözeltisidir. Bunun da pH'i yaklaşık on ile on bir civarlarında değişir. E, tampon çözeltilerin e, içine biraz asit ya da baz konulması e, pH'larda çok fazla bir değişikliğe sebep olmaz. Evet, H A şeklindeki zayıf bir asit suyla reaksiyonunda hidronyum iyonu ve e, kendi tuzunu oluşturur. Asitlik sabitini yazdığımızda hidronyum iyonu ve e, asitin tuzu bölü asit şeklinde asitlik sabitini yazabiliriz. E, bu eşitliğin her iki tarafının da logaritması alınırsa şu şekilde bir düzenleme gerçekleşir ve bunların daha sonra her iki tarafı da eksiyle negatifle çarpılırsa e, eksi logaritma K A, eksi logaritma hidronyum iyonu, eksi logaritma e, asitin tuzu ve artı logaritma asitin derişimi şeklinde olur. Biliyorsunuz eksi logaritma K A P K A demekti. Eksi logaritma hidronyum iyonu da P H demekti. Artı logaritma H A bölü A eksi şeklinde yazabiliriz. Ya da bunu düzenleyecek olursanız P H eşittir P K A artı logaritma, bu sefer A eksi üste geçiyor, bölü H A şeklinde de yazabilirsiniz.
Tampon çözeltiler deneyimiz için gerekli olan madde ve malzemeler şu şekilde. üç tane erlene ihtiyacımız olacak. yüzde otuzluk asetik asit, yüzde beşlik sodyum hidroksit, sıfır nokta bir molar sodyum asetat, yüzde sıfır nokta sıfır birlik Kongo kırmızısı indikatör olarak kullanacağız ve sıfır nokta bir molarlık hidroklorik asit. Tampon çözeltiler deneyinin yapılışı için iki yüz elli mililitrelik üç erlenin her birine beşer mililitre yüzde otuzluk asetik asit ve yüz mililitre damıtık su ilave ettim. Şimdi üzerlerine birer mililitre yüzde sıfır nokta sıfır birlik Kongo kırmızısı ilave edeceğiz ve renkten, renklerini gözlemleyeceğiz. Erlenlerimizin içine yüzde bir, yüzde sıfır nokta sıfır birlik Kongo kırmızısı koyduktan sonra çözeltilerimizde mavi renk gözlenmiştir. Birinci ve ikinci erlene yirmi beş mililitre sodyum asetat çözeltisi ekleyeceğiz ve çözeltinin renginin, e, maviden pembeye doğru dönüştüğünü gözlemleyeceğiz. Sodyum asetat ekledikten sonraki renklerimiz gördüğünüz gibi biraz önceki bu renkteydi. İlk iki erlene sodyum asetat ekledik ve, e, maviden pembeye doğru bir renk değişimi gözlendi. Şimdi birinci erlene, e, yirmi beş mililitre sıfır nokta bir molarlık hidroklorik asit çözeltisi ekleyeceğim ve çözeltinin renginin de-, değişip değişmediğini birlikte gözlemleyeceğiz. Evet, birinci erlene yaklaşık yirmi beş mililitre hidro-, e, sıfır nokta bir molarlık hidroklorik asit çözeltisi ekledik. Renginde herhangi bir değişme gözlenmedi. Şimdi ikinci erlene yirmi beş mililitre yüzde beşlik sodyum hidroksit çözeltisi ekleyeceğiz ve renginin yine değişmediğini gözlemleyeceğiz. Evet, ikinci erlene de sodyum hidroksit ekledik yüzde beşlik. İkinci erlende de yine birinci erlendeki gibi renk değişikliği gözlenmedi. Çünkü bu iki, e, erlende şu anda tampon çözelti oluşmuştur. Şimdi üçüncü erlenimiz, yani tek mavi kalan erlenimize yirmi beş mililitre yüzde beşlik sodyum hidroksit çözeltisi ekleyeceğiz ve rengin maviden pembeye değiştiğini birlikte gözlemleyeceğiz. Üçüncü erlenimize de sodyum hidroksit ekledikten sonra rengimiz pembe, maviden pembeye değişti. Artık üç erlenimiz de aynı renk. Deneyimiz burada son bulmuştur. Teşekkür ederim.